Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte neden aylardır video çekmiyorum? En son videomu biliyorsunuz ki Cici Kardeşler. Arkadaşımla oynamıştım. Öbürü ise shortlarda da kısa rahatlatıcı video. Bugün konumuz neden aylardır, günlerdir video çekmiyorum. Anlatayım arkadaşlar. Neden çekmiyorum? Şu yüzden. Arkadaşlar benim bir tane uygulamam var, tamam mı? Onunla ben videolar çekiyorum. Oyun videolarının içine gir. Mobizen'i yükleyemediğim için bir de. O yüzden de video çekemiyorum. Mobizen'e bakıyorum. Yani bakma fırsatım olmuyor. Ben deniyorum, deniyorum, her şeyi yapıyorum. Şunu istiyor, bunu istiyor. O yüzden rahat rahat Mobizen'le video çekemiyorum yani. Bakacağım. Tamam, hatırlıyorum. Ondan sonra başka bir tane video geçiyorum. Dalıyorum. Ondan sonra akşam yatma saati oluyor. Onu da atladığım için yani bakamıyorum. Sizin fikriniz varsa arkadaşlar ne olur yazın. Ha, bir de şey var. Canlı yayın çekmek istiyorum ama telefon numarası istiyor ya. Deli mi ne ya? Farkındaysan çok kötü değil mi? Atlasın ya, atlasın ya. Saçmalamadan ben söyleyeyim. Neden video çekmiyorum? Anlattım az önce uygulamamdan dolayı. Ama bir neden daha var. Okul var. Okul var, ders var derken yani 3. sınıfa gidiyorsun. Yarın deneme sınavım var mesela. Bu videoyu çektikten sonra direkt çalışacağım deneme sınavım. Çünkü bütün defterlerimi okuyacağım. Fen defterim var, matematik defterim var, hayat bilgisi defterim var, Türkçe defterim var, İngilizce defterim var. Bunların hepsini okuyacağım. Ondan sonra ne olacak? Yarın sınava gireceğim. Türkiye geneli bir de.
Hocam.
Evet arkadaşlar. Neden videoyu kestim derseniz annem geldi. Şimdi de gitti. Yani yanımda anlatayım. Ondan sonra öbür üçüncü derdimiz. Video çek fikri bulamıyorum. Neyi çeksem güzel olmayacak.
Anladınız mı? Ondan sonra video fikri bulamadığım için Gacha mı çekeyim, Roblox mu çekeyim yoksa başka oyunlar mı çekeyim, mobil oyunları deneme mi çekeyim, video başkalarının videosunu izleme videosunu mu çekeyim bilmiyorum. Yani bayağı var biliyorsunuz ki video çekmek için. Ama düşünüyorum, çekmek istiyorum. Ama fikir bulamıyorum. Yani hepsi birbirinden güzel. Gacha Life çeksem güzel olur. Bir sürü like'ım gelir. Güzel ama sorun şu. Ne yaparsam yapayım video fikri bulamıyorum yani. Kendim sanki video çekiyormuş gibi artık oluyorum. Yeni oyunlar Roblox'ta çıktı. Haberiniz var mı? Ben bu arada Roblox oynuyorum biliyorsunuz ki. Onları bitirdim, oynadım. Yani bayağı oyun oynadım. Bayağı oyunlar keşfettim. Tediye başladım. Bayağı şeyler yaptım. Ama ne oluyorsa video çekme fikri mahvoluyor. Yani yok oluyor. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomda da artık konuşma videoları gelecek. Uygulamam düzelirse onun haberini veririm. Ondan sonra da her şeyi düzeltiriz ve devam ederiz YouTube'a.